Galatasaray 18. kez Şampiyonlar Ligi'nde. Yeni transferlerle artık hedef büyümüş. Camiada beklenti artmıştı.
Galatasaray.
Taraftarlarının bu sene takımlarından büyük başarı beklediği Galatasaray'ın fikstürü bu sefer oldukça zorlu. İlk maçta Almanya'ya giden Galatasaray, geçtiğimiz sene Bundesliga'yı 3. bitiren Frankfurt'un konuğu oluyordu. Maçın başında Yunus Akgün bizi öne geçirse de, ilerleyen dakikalarda birçok hata yapan takımımız, kalesindeki gollere engel olamayınca maalesef 5-1 gibi ağır bir yenilgi alıyordu. Bu mağlubiyetle birlikte büyük beklentiyle başlayan taraftar isyan ediyor. Bir türlü gelmeyen, o Avrupa'daki başarıyı çok isteyen camia, taraftar, takım ve yönetim ilk önce tek bir hedef için birleşiyordu. Şu, yenilemez denilen Liverpool'u yenmek.
Bizim tabii ki bu sahnede kendimizi göstermemiz gereken maçlardan biri. Galatasaray gibi oynayacağımız, Galatasaray gibi düşüneceğimiz, bunu taraftarımızla birlikte yarın da başaracağımızı biliyoruz.
Liverpool'un rahat kazanacağı düşünülüyordu ama gerçekten de bu cehennemde işler bu kadar da kolay mıydı?
İngilizlerin Ali Sami Yen cehennemi olarak adlandırdığı yerdeyiz. Rams Park'ta her şey hazır, herkes hazır. Nefesler tutuldu. Rams Park'ta mücadele başladı. Yunus şimdi aradan oynadı. Barış Alper ceza sahasında. Haydi Barış, Barış kaleci Alisson. Müthiş pozisyon Alisson.
Liverpool her zaman yaptığı gibi bu maçta da baskı yaratmaya çalışıyor. Galatasaray ise her defasında müthiş bir fiziki dirençle bunu kırıyordu.
Gakpo, Gakpo'dan pas Ekitike'ye. Çok hızlı Ekitike, Ekitike Uğurcan atakları sürüyor. Kale ağzında Jakob. Şimdi Wirtz, dikkat edelim Torreira. Barış Alper Yılmaz. Barış ceza sahasında, Barış Alper sıyrıldı, yerde kaldı. Penaltı, penaltı, penaltı. Barış Alper yerde, penaltı. Osimhen ve gol! Victor Osimhen gol! Galatasaray İngiliz devi karşısında önde. Victor Osimhen
Galatasaray sahanın her metresinde savaşıyor, Liverpool'a bir an bile nefes aldırmıyordu. Liverpool İstanbul'da neye uğradığına şaşırmıştı. Karşılarında böyle güçlü bir takımı hiç beklemedikleri her hallerinden belli oluyordu İngilizlerin.
Osimhen hareketlendi. Osimhen çevirdi. Son anda Konate İlkay'dan önce. Frimpong indirdi. Dikkat edelim. Wirtz Uğurcan. Süpersin Uğurcan. Aşırtma Alisson.
Galatasaray müthiş bir mücadele, müthiş bir ruh koyuyordu ortaya.
İlkay bıraktı. Abdülkerim barajdan sekti. Ekitike sonrasında. Osimhen'den baskı geldi. Osimhen araya girdi. Haydi Osimhen. Osimhen. Osimhen, Alisson. Alisson.
İnanılmaz goller kaçıran Osimhen, Alisson'u bu pozisyonda sakatlıyordu.
Ike savunmamızın arkasına hareketlendi İshak. İshak, Uğurcan. Aman dikkat Konate, ayak koyduk, ayak koyduk ama Türpan beyaz noktayı gösteriyor. Singo geldi oraya. İzleme tavsiyesi geldi. Tahmin ettiğimiz gibi çünkü topa dokunuyor. Penaltı yok. Clement Turpin maç bitti diyor. Bir İngiliz daha.
Ali Sami Yen cehenneminden çıkamıyor. Tarih yazıyor Galatasaray. Galatasaray 1, Liverpool 0.
Liverpool'un favori gösterildiği gecede aslan bir tarih daha yazmıştı. Galatasaray tek golle devirdiği rakibinden sonra adını bir kez daha Avrupa'ya hatırlatıyor. Bu takımın asla pes etmeyeceğini, kim gelirse gelsin bu sahada tek favorinin sadece Galatasaray olduğunu adeta yeniden ilan ediyordu. Galatasaray 3. maçında evinde Bodo Glimt'i ağırlıyor.
We must definitely win this match.
Vale, veamos.
Namağlup olarak buraya gelen Bodo Glimt'in özgüveni yerinde. Evinde müthiş maçlar çıkartan Galatasaray içinse bu akşam tek yol var, o da galibiyet.
Liverpool maçındaki o tarihi atmosfer bugün de devam ediyor.
Müthiş Liverpool galibiyetinden sonra bu maçı da alıp kayıpsız geçmek çok önemli.
İlk düdük ve başarılar Galatasaray. Mario Lemina pasını verdi. Osimhen karşı karşıya, Osimhen ve gol! Gol, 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 gol! Victor Osimhen!
Maça fırtına gibi başlayan Galatasaray rakibini afallatmıştı. Bugün Osimhen'i değil durdurmak, hızını kesmek bile imkansız gibiydi.
İsmail Jakobs yerden çevirdi. Şimdi sekti, Osimhen araya girdi Haikin. Ama Osimhen'in baskısı devam etti. Neredeyse kazanıyorduk. Yunus bırakmadı peşini şimdi. Victor Osimhen kazandı. Osimhen ve gol! Başları döndü. Başları döndü pres sonrasında. Victor Osimhen! Victor Osimhen! Bravo Yunus. Öyle bir baskı, öyle bir yoğunluk. Aman dikkat. Hauge, Hauge, Hauge dışarı. Bir oyuncumuz yerde. Top direkten geri geldi. Şimdi karşı atak şansı arayacağız. Leroy Sané. Leroy Sané lokomotif gibi gitti. Leroy Sané dribbling halinde. Sané aradan oynadı. Victor Osimhen dışarı. Victor Osimhen.
Çaprazda Barış Alper, son anda Bjortuft. Victor Osimhen. Osimhen ayakta. Osimhen bıraktı içeri. Yunus Akgün kale boş. Şimdi Leroy Sané solunu aldı. Leroy Sané. İnanılmaz. Yunus Akgün yerden kaleci Haikin ikinci pozisyon, gol! Gol, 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 gol! Yunus Akgün! 3-0. Görkan ortayı yaptı. Uğurcan boşta kaldı. Helmersen. Bodo durumu 3-1 yapıyor.
Galatasaray müthiş bir oyun ortaya koymuş. 3 puanı bu kez 3 golle alırken puanını 6'ya yükseltmişti. Şimdi Avrupa için kenetlenen bir camia var. Bu müthiş kadronun yapabilecekleri artık yalnızca sahip oldukları inançla sınırlı. Aslan şimdi Hollanda'da.
Ajax 19. kez Şampiyonlar Ligi sahnesinde. Rakamlar geçmiş, istatistikler onun yanında. Ama karşısında yalnızca bir rakip yok bugün. Bir inanç var, bir hikaye var. Galatasaray var. Başarılar Galatasaray. Orta Singo, Osimhen'e, Osimhen kontrol, Osimhen pas ver. İşte Osimhen göğüs kontrolü, ardından sektirdi, vurdu, pas ver. Orta geldi penaltı noktasına, Osimhen kafa, pas ver. Victor Osimhen pas ver. Kafa vuruşu direkt dibinde, pas ver.
Galatasaray öyle bir başlangıç yapmıştı ki Ajax neye uğradığına şaşırmıştı.
Sane orta, Osimhen gol! Victor Osimhen! Gol Osimhen! Barış Alper, Barış Alper ortaya, Yuri Baz, elle müdahale beklentisi, inceleme önerisi, monitöre gidiyor şimdi. Pozisyonu izliyor şimdi, döndü, döndü, penaltı, penaltı, Osimhen gol! Victor Osimhen! 2-0. Pas uzun mesafeli. Uğurcan çıktı. Uğurcan aman doğru ve topu dışarı gönderdi. Sekti. Barış Alper vurdu. Döndü, elle müdahale. Penaltı. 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 Victor Osimhen. Osimhen. Osimhen gol! Victor Osimhen. Gece onun gecesi. Gece Galatasaray'ın gecesi. Icardi. Icardi direkten döndü. Mauro Icardi. Galatasaray Ajax'ı deplasmanda yenen ilk Türk takımı.
Galatasaray adeta Şampiyonlar Ligi'nde uçuşa geçiyor. Üst üste zorlu rakiplerini eze eze yenerek puanını 9'a çıkartırken tüm Avrupa'ya açık mesaj veriyor. Artık hiçbir deplasman, hiçbir rakip ve hiçbir kupa onlar için imkansız değil.